Aklınızdaki o Beethoven imajını şöyle bir düşünün. Muhtemelen aklınıza gelen ilk resim şu. Yalnız, kaderine terk edilmiş, sağır ve yumruklarını gökyüzüne sıkarak dünyaya isyan eden bir dahi. Bu romantik imaj çok güçlü, evet, ama hikayenin sadece bir parçası. Peki ya size desem ki, Beethoven'ın Viyana'daki o ilk kritik yıllarındaki başarısının ardında, bugünün marka yöneticilerini bile kıskandıracak kadar zekice bir sosyal strateji yatıyor. İşte bu incelememizde tam olarak bunu mercek altına alacağız. Seninle paylaştığımız Tia DeNora'nın kaynaklarına dayanarak Beethoven'ın bir dahi olarak nasıl inşa edildiğini konuşacağız. Amacımız dehasını küçümsemek değil tabii ki, daha ziyade o dehanın parlamasını ve tarihe mal olmasını sağlayan sosyal mekanizmayı anlamak.
Kesinlikle doğru bir çerçeve ve işe e, o dönemin Viyana'sını doğru anlamakla başlamak lazım. Yani bin yedi yüz doksanlar Viyana'sı bugünkü gibi değil. Bilet alıp girebileceğin devasa halka açık konser salonları yok. Müzik büyük ölçüde aristokratların özel salonlarında, yani kapalı kapılar ardında dönüyor. Bu ne demek? Bir müzisyenin kariyeri tamamen bir avuç zengin ve güçlü insanın beğenisine bağlı. İnanılmaz kapalı bir devre. Ama tam da o dönemde müzik zevkinde böyle sismik bir kayma yaşanıyor. Müzik artık sadece hoşa giden, zarif bir eğlence olmaktan çıkıyor ve ciddi, derin, hatta yüce bir sanat formu olarak görülmeye başlanıyor.
Bu ciddi müzik fikrini biraz daha açabilir miyiz? Yani Bach veya Mozart'ın müziği ciddi değil miydi? Yeni olan neydi tam olarak?
Harika bir soru. Tabii ki ciddiydi ama algı değişiyordu. Mesela bu yeni ideolojinin öncülerinden biri Baron van Swieten. Onun gibi figürler diyor ki, müzik sadece anlık bir zevk aracı değildir. Dinleyiciden entelektüel bir çaba talep eden, üzerinde düşünülmesi gereken bir sanattır. Hani anlaması zor olan müzik daha değerlidir gibi bir fikir filizleniyordu. İşte Beethoven bu değişen iklime tesadüfen düşmedi. Hem bu iklimden faydalandı, hem de bu iklimi bizzat şekillendiren en önemli aktör oldu.
Anladım. Yani Beethoven Viyana'ya geldiğinde aslında yeteneğini sunabileceği hazır bir podyum buldu. Ama o podyuma çıkmak için bir davetiyeye ihtiyacı vardı. İşte burada sosyal sermaye dediğimiz şey devreye giriyor. Sadece yetenek değil, doğru insanları tanıyor olmanın o paha biçilmez gücü.
Tam olarak bu, Beethoven Viyana'ya sıfırdan başlayan kimsesiz bir genç değildi, hayır. Bonn'dan gelirken cebinde çok güçlü referans mektupları ve bağlantılar vardı. Bunların en önemlisi de Kont Waldstein.
Waldstein'ın Beethoven'ın hatıra defterine yazdığı o meşhur söz aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, durmaksızın çalışarak Mozart'ın ruhunu Haydn'ın ellerinden alacaksın. Bu sadece bir iyi niyet temennisi değil.
Bir marka lansmanı resmen.
Aynen öyle. Beethoven'ı doğrudan Mozart'ın varisi olarak konumlandıran inanılmaz bir halkla ilişkiler hamlesi.
Ve bu sadece sözde de kalmıyor. Waldstein, Viyana'daki en güçlü ailelerle akrabaydı. Beethoven'ı alır almaz Prens Lichnowsky gibi isimlerin salonlarına soktu, değil mi? Lichnowsky'nin rolü neydi tam olarak?
Lichnowsky sadece kapıyı açmadı, Beethoven'ı resmen kanatları altına aldı. Sarayında bir daire verdi, yıllık bir maaş bağladı ve en önemlisi, kendi sosyal çevresini Beethoven'ın hizmetine sundu. Bu çevre, Beethoven'ın en radikal, en anlaşılmaz eserlerini bile sabırla dinleyen ve onu savunmaya hazır bir kitleydi. İşte tam bu noktada Beethoven'ı dönemin başka bir süperstar piyanistiyle karşılaştırmak çok aydınlatıcı. Jean Ladislas Dussek. O da en az Beethoven kadar yetenekli bir virtüozdu. Ancak o, kariyerini Londra'da inşa etmişti. Daha ticari bir müzik piyasası olan bir yerde. Londra'da halka açık konserler daha yaygındı, bilet satmak önemliydi, müzik yayıncılığı daha gelişmişti. Dolayısıyla Dussek ne yapıyordu? Popüler şarkılardan varyasyonlar yazıyordu. Daha geniş kitlelerin hoşuna gidecek, daha kolay anlaşılır eserler üreterek başarılı oluyordu. Yani pazarın taleplerine cevap veriyordu. Ama Dussek'in Beethoven'ın Viyana'da sahip olduğu gibi onu her koşulda destekleyen ve zor müziğini bile bir deha belirtisi olarak pazarlayan sıkı fıkı bir aristokrat çevresi yoktu. İşte bu karşılaştırma Beethoven'ın neden uzlaşmaz ve radikal olma lüksüne sahip olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Çünkü arkasındaki patronlar onun bu farklılığını bir kusur değil bir ayrıcalık olarak sunuyordu.
Bu destek ağı inanılmaz. Ama asıl ilginç olan bu ağın Beethoven'ın imajını nasıl bilinçli bir şekilde inşa ettiği. Mesela şu meşhur Haydn'ın öğrencisi meselesi var. Kaynaklara göre Beethoven Haydn'dan ders alıyor ama hiç de mutlu değil. Hatta Haydn'ın düzeltmelerini beğenmeyip gizlice başka birinden, Johann Schenk'ten yardım alıyor. Bir dakika, gizlice başka birinden ders mi alıyordu? Haydn bunu öğrendi mi? Bu o dönemde ne kadar büyük bir skandal olurdu?
Öğrenseydi kesinlikle büyük bir skandal olurdu ve muhtemelen Beethoven'ın itibarına ciddi zarar verirdi. Ama bu durum gizli kalmayı başardı. Haydn'ın öğrencisi mitinin devam ettirilmesinin sebebi ise iki tarafa da inanılmaz fayda sağlamasıydı.
Beethoven için bu, yaşayan en büyük ustanın onayını almak, bir nevi meşruiyet kazanmak demekti. Müzik dünyasına ben sıradan biri değilim, Haydn beni seçti mesajı veriyordu. Haydn içinse bu durum, kendini dehalar yetiştiren bir usta olarak konumlandırmak, müzik tarihinin geleceğine yön veren kişi olmak anlamına geliyordu.
Tamamen karşılıklı çıkara dayalı bir marka ortaklığı yani.
Kesinlikle.
İnanılmaz bir strateji. Ve bu imaj inşasının en somut, en heyecanlı sahneleri de herhalde o meşhur piyano düellolarıydı. Bunlar sadece müzik yarışmaları değil, adeta estetik ve sosyal savaşlardı.
Kesinlikle. İlk önemli kapışma bin yedi yüz doksan üçte Abbe Jelinek'le. O dönemin Viyana'sında Jelinek'i bir tür popstar gibi düşünebilirsiniz. Herkesin bildiği melodiler üzerine basit, akılda kalıcı, parlak varyasyonlar yazan, tam anlamıyla halkın favorisi bir piyanist. Herkes onu dinlemeye bayılıyor. Düello oluyor, Jelinek çıkıyor, her zamanki gibi popüler bir tema üzerine çeşitlemelerini çalıyor. Sıra Beethoven'a geldiğinde ise salonun havası değişiyor. Beethoven, Jelinek'in o basit temasını alıyor ve onu kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar karmaşık, dramatik ve güçlü bir yapıya dönüştürüyor. O an salondakiler sıradan bir eğlence değil, bambaşka bir şey dinlediklerini anlıyorlar.
Ve Jelinek'in o meşhur sözü de bu düellodan sonra söyleniyor, değil mi?
Evet, rivayete göre Jelinek düellodan sonra bir arkadaşına rastlıyor. Arkadaşı soruyor, Beethoven'ı nasıl buldun diye. Jelinek dehşet içinde cevap veriyor. Dün geceyi hiç sorma, o adamda şeytan var. Beni öyle bir çaldı ki duvara yapıştım. Bu hikaye tabii kulaktan kulağa yayılarak Beethoven efsanesini besleyen önemli anekdotlardan biri haline geldi. Artık o sadece yetenekli bir piyanist değil, doğaüstü güçlere sahip bir figürdü.
Jelinek düellosu bir nevi ısınma turu gibi. Ama asıl büyük kapışma bin yedi yüz doksan dokuzda Joseph Wölfl'le olan. Bu artık bir unvan maçıydı sanki. Bu düello neden bu kadar önemliydi?
Çünkü Wölfl, Jelinek gibi kolay bir rakip değildi. Wölfl, Mozart ekolünden geliyordu. İnanılmaz bir teknik beceri, zarafet, parlak ve son derece anlaşılır bir çalım. Üstelik fiziksel olarak da avantajlıydı. Devasa ellere sahipti ve klavyede on üçlü aralıklara, yani neredeyse iki oktava rahatça uzanabiliyordu. Bu ona inanılmaz bir çalma rahatlığı sağlıyordu. Ve bu düello Viyana müzik dünyasını adeta ikiye böldü. Bir tarafta Beethoven'ı destekleyen Prens Lichnowsky gibi eski, köklü ve ciddi müzik idealini benimseyen aristokratlar, Diğer tarafta ise Wölfl'ü destekleyen Baron Wetzler gibi yeni zenginleşmiş, gösterişi seven ve daha kolay anlaşılır parlak müziği tercih eden bir kitle.
Yani bu sadece iki piyanistin değil, iki farklı dünya görüşünün, iki farklı estetik anlayışın çarpışmasıydı. Peki bu düello resmen berabere bitmiş olsa da Viyana dedikodu kazanında asıl kazanan kim oldu? İnsanlar ertesi gün kimin hakkında konuşuyordu? Beethoven mı, Wölff mü?
Beethoven onunla başa baş mücadele ederek kendi seviyesini kanıtlamış oldu. Ama asıl kazanç kültürel alanda yaşandı. Bu düello ciddi ve derin müziğiyle popüler ve parlak virtüözlük arasındaki ayrımı Viyana'nın kültürel haritasında netleştirdi. Beethoven, müziği sadece anlayanların takdir edebileceği derin sanatçı kampının tartışmasız lideri oldu. Wölfl ise daha erişilebilir, daha çok kişiye hitap eden tarafın temsilcisi olarak kaldı.
Beethoven'ın markası bu düelloyla çelik gibi sağlamlaşmıştı.
Aynen öyle.
Yani bu düellolarla kendi ciddi tarzını ve üstünlüğünü kabul ettirdi. Ama bu tarzı çalmak için sadece irade ve yetenek yetmiyordu, değil mi? Enstrümanların kendisi de başlı başına bir sorundu. Beethoven'ın tarzı dönemin piyanoları için fazla vahşi kalıyordu.
Kesinlikle. O dönemin Viyana yapımı piyanoları, hafif tuşeli, zarif, incili diye tabir edilen narin pasajları çalmaya uygun aletlerdi. Mozart'ın veya Wölfl'in tarzı için mükemmellerdi. Ancak Beethoven'ın güçlü akorları, ani dinamik değişimleri ve o gök gürültüsünü andıran pasajları bu enstrümanları kelimenin tam anlamıyla parçalıyordu. Kaynaklarda anlatılır, bir konserde Mozart'ın bir piyano konçertosunu çalarken öfkeyle tuşlara o kadar sert vurmuş ki birkaç tel kopmuş, çekiçler sıkışmış. Bu durum hem dinleyiciler için şok edici hem de piyano üreticileri için bir kabustu.
Bu durum onu bir nevi teknoloji lobicisine dönüştürmüş, kendi müziğinin gerektirdiği donanımı talep etmeye başlamış.
Aynen öyle. Bu, bugünkü bir rock gitaristinin kendi amfisini modifiye ettirmesinden farksız veya bir Formula bir pilotunun mühendislere bana daha güçlü bir motor yapın demesinden. Beethoven, Viyana'nın en ünlü piyano üreticisi André Streicher'a sürekli mektuplar yazarak daha dayanıklı, daha rezonanslı ve daha ağır tuşeli piyanolar yapması için baskı kurdu. Bu, tamamen kendi müziğinin gerektirdiği gücü yansıtabilecek bir teknoloji talebiydi. Streicher firması başlangıçta bu kaba tarzı eleştirmiş, hatta piyanoların nasıl nazikçe çalınması gerektiğini anlatan bir kullanım kılavuzu bile yayınlamıştı. Ama Beethoven'ın artan şöhreti ve arkasındaki güçlü çevre sayesinde zamanla pes ettiler. Yavaş yavaş onun istediği gibi daha güçlü, daha modern enstrümanlar üretmeye başladılar.
Patronları ayarladı, düelloları kazandı, hatta enstrümanları bile kendi isteğine göre değiştirdi. Ama yapbozun son bir parçası daha var. Hikayeyi kontrol etmek. Yani medya.
Dönemin en etkili müzik dergisi olan Almanya Musikalische Zeitung ile olan ilişkisi de bu açıdan inanılmaz.
Evet, bu belki de en modern ve en şaşırtıcı hamlesi. Leipzig'de yayınlanan bu dergi, A M Z, bütün Almanca konuşan coğrafyada müzik zevkini belirleyen en önemli organdı. Ve bu dergi ilk başlarda Beethoven'dan hiç haz etmiyordu. Müziğini doğal olmayan, anlaşılmaz, tuhaf ve aşırı yüklü bularak oldukça sert eleştiriyorlardı. Mesela bir eleştirmen ilk yaylı çalgılar dörtlüleri için birbirine yığılmış anlaşılmaz zorluklar yüzünden insanın sabrı da keyfi de kalmıyor diye yazmıştı. Başka bir eleştirmense onun müziğini garip ve yapay olarak nitelendiriyordu.
Bu biraz şantaj gibi duyulmuyor mu? Yani bir sanatçının eleştirmenleri bu şekilde üstü kapalı tehdit etmesi o dönem için normal miydi? Yoksa bu da mı Beethoven'ın cüretkarlığının bir parçasıydı?
Hem o dönemin güç ilişkilerini yansıtıyor, hem de Beethoven'ın ne kadar cüretkar ve stratejik düşündüğünü gösteriyor. Beethoven, dehasının ve arkasındaki aristokratik gücün farkındaydı. Derginin yayıncısı olan Breitkopf and Härtel, aynı zamanda Avrupa'nın en büyük müzik yayıncılarından biriydi ve Beethoven'ın eserlerini basmak istiyorlardı. Beethoven bu durumu bir koz olarak kullandı. Onlarla pazarlık masasına oturduğunda laf arasında dergideki eleştirilerden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi ve gelecekteki yazılarda daha anlayışlı ve daha akıllıca bir dil kullanmalarını tavsiye etti. Bu, kadife eldiven içindeki demir bir yumruktu. Eserlerimi istiyorsanız medyanızda bana daha iyi davranın.
Ve sonuç inanılmaz. Derginin dili bir anda değişiyor.
Bir anda ve yüz seksen derece, eleştirmenler artık onun müziğini kaotik yerine özgün, dahiyane ve yüksek bir stile sahip olarak tanımlamaya başladılar. Hatta bir eleştirmen daha önce eleştirdiği bir eseri yeniden değerlendirirken Beethoven'ın tarzına alışmaya çalıştığını ve zamanla onu daha çok takdir etmeyi öğrendiğini itiraf etti. Bu muazzam bir değişim. Yani Beethoven'ın müziğini anlamak ve takdir etmek için gereken entelektüel çerçevede bizzat bu şekilde inşa edildi. Medya, onun dehasını meşrulaştıran ve yayan en önemli araçlardan birine dönüştü.
Yani tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim şu: Beethoven'un dehası havası alınmış bir odada tek başına parlamadı. Onu duyulur kılan güçlü patronlardan oluşan bir yankı odası var. Mozart'ın varisi gibi mitler var. Estetik savaşlar olarak tasarlanan piyano düelloları ve hatta onun müziğine dayanacak şekilde yeniden tasarlanan enstrümanlar ve onu övecek şekilde yeniden yazılan eleştiriler. Bütün bir ekosistem onun için çalışmış resmen.
Kesinlikle. Ve bu Beethoven'ın yeteneğini veya dehasına kesinlikle gölgede bırakmıyor. Aksine bir dehanın bile başarılı olmak, tarihe kalmak için bir ekosisteme, bir destek ağına, doğru stratejilere ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Yetenek tek başına yeterli değil. O yeteneğin sunulacağı bir sahne, onu alkışlayacak bir kitle ve hikayesini anlatacak bir medya gerekiyor.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor.
Evet, bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Tarih boyunca Beethoven kadar yetenekli ama onun sahip olduğu sosyal ağ, doğru zamanda doğru yerde olma şansına sahip olmayan kaç tane potansiyel dahi sessizce kaybolup gitti? Bir fikrin ya da bir sanat eserinin dünyayı değiştirmesi için sadece harika olması yeterli mi? Yoksa onu destekleyecek, onun için savaşacak bir orduya mı ihtiyacı var? Bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru.